Merhaba sevgili dostlar, yeni videoma hoş geldiniz. Ben fırsat buldukça geçen seneden, bir önceki senelerden saksılarımı değişimlerini devam ediyorum. Burada bazı sukulentlerde gelişimlerin durduğunu fark ettim. Sürekli alt yaprak kurutuyor. Fakat hiçbir şekilde gelişim göstermiyor. Onların sebebini şu anda inceleyeceğiz sizlerle birlikte. Öncelikle bir tane burada saksımda Ottona capensis var. Yanında da bir tane Echeveria türümüz var. Ottona capensis bütün saksıyı kökler kaplıyor. Bir de çok toprak yiyen bir tür. İnanılmaz derecede toprak harcıyor, toprak yiyor. Saksının içindeki toprağı neredeyse tek başına harcayabilen bir tür. Bir de kalabalıktan hoşlanmayan bir tür. Tek başına yaşamayı seven bir tür. O yüzden onu rahatlatacağım. Burada herhalde geçici olarak o Echeveria türünü oraya koymuşum. Onu oradan alıp kurtaracağız. Çünkü sıkışmış garibim orada. Yaprakları da buruşmuştu. Hiçbir şekilde gelişim göstermiyordu. Ottona capensis de bu şekilde rahat rahat yayılsın istiyorum bu saksımda. Şöyle düzeltelim saçını başını. Birazcık böyle şekli şemalini düzeltelim. Yine de aynı saksına bırakacağım. Askılarını asıp yerine konumlandıracağım. Rahat rahat büyüsün, gelişsin. Ottona capensis bir zamanlar çok revaçta bir olan bir türdü. Artık klasik tür yerine geçiyor ve hemen hemen herkesin evinde var. Çok kolay yayılan bir tür. Ufacık bir dalından kocaman olabiliyor. Yeteri kadar güneş gördüğünde de dalları kızarıyor, morarıyor. Harika bir tür, harika da çiçeklenen bir tür. Şimdi gelelim sukulentlerinin neden gelişmediğine biraz değinelim. Gördüğünüz gibi bulunduğu ortamda aşırı derecede sıkışmıştı ve alt yapraklarını sürekli kuruttu ve form bozukluğu da oluştu bitkimde. Onun da sebebi hem yeteri kadar havadan sudan faydalanamadığından dolayı hem de bulunduğu ortamda çok sıkıştığından dolayı kaynaklanıyor. Alt yapraklarını hemen hemen hepsini temizleyeceğim. Formunun düzelmesini istiyorum ve kökünü gövdenin sağlıklı yerine kadar keseceğim. Köklerde şu anda herhangi bir sıkıntı yok fakat ben yine de hepsini saksılardan boşalttıklarımı, şu anda boşaltacak olduklarımın hepsini çelik olarak yeniden dikimlerini yapacağım. Hem kök kontrolü yapmış oluyoruz bu şekilde, hem de yeni yerlerine geçişlerini yapıp büyümelerini sağlıyoruz. Bu da başka bir türümüz. Bu da hiç büyümüyor. Ufacık kaldı saksının içinde. Hemen çıktı zaten saksıdan, hiç zorlanmadım. Alt yapraklarını alayım, köküne bakalım. Sanırım köklerde sorun var.
Evet, köklerde büyük bir sorun var. O sebepten büyümüyor. Yani sukulentlerimiz büyümüyorsa mutlaka köklerini kontrol etmemiz gerekiyor. Burada mesela nematot oluşumları var bu bitkimde. Nematot oluşumunun sebepleri, birçok sebebi var. Bir tane videomuz var nematotlarla ilgili. Kullandığımız bahçe toprağından olabilir, dışarıdan gelen kimyasallardan olabilir. Tekrar tekrar toprak değişimi yaptığımızda fark etmeden hastalıklar bir sonraki toprağa bulaşmış olabilir. Bu toprağımı kullanmayacağım. Bunu direkt atıyorum. Ellerimi sterilize edip, makasımı sterilize edip tekrar geri döndüm. Şimdi burada diğer bitkilerime devam ediyorum. Nematotlardan kurtardık bir önceki bitkiyi. Burada bir tane lolamız var. Bu da büyümüyor. Yani büyüyor fakat mutlu değil. Yanında pıtırcık sedumlar ve bebek yapraklar vardı. Onları temizleyeceğim. Kökleri sağlıklı olan bitkileri saksılarından çıkardım ama kökleri sağlıklı, hiçbir sorun olmayan bitkilerim toprağımda bir sıkıntı olmadığını işareti. O toprakları tekrardan kullanabilirim. Eski toprakları biliyorsunuz ben yeni toprakla harmanlayıp solucan gübresi ekleyerek biraz da odun külü ekleyerek o toprakları tekrar kullanıyorum. Fakat en güzeli yeni toprak kullanmak bitkilerde. Maalesef ki fiyatlar çok yüksek. Ben geçen sene hiç toprak almamıştım. Bunun mesela köklerinde hiçbir sorun yok. Ama yine de ben bu kökü alacağım buradan. Sadece gövde kalacak. Çelik olarak hepsini dikeceğim. Hepsi aynı anda çelik olarak dikerek büyüsünler. Burada çiçekleri var mesela. Bu çiçeklerini de alacağım. Köklenme aşamasında o çiçeklerle uğraşmaması için böyle güzel, gayet sağlıklı bir bitki elde etmiş olduk. Yine burada yapraklar var kenarlarında. O yaprakları alacağım. Bu bitkim de çok yavaş büyüyen bir tür. Bu belli zamanlarda kendisini uykuya alıyor kış mevsiminde. İlkbahardan itibaren aslında şu anda büyümeye geçmiş olması gerekiyordu. Fakat bulunduğu saksı 12 santimlik bir saksı. Bitki çok küçük, saksı çok büyük. O yüzden büyümüyor. Bunun da köklerinde bir sorun yok. Bazen biz hani bitkileri boyundan daha büyük saksılara dikebiliyoruz. Aranjman yaptığımızda sıkıntı olmayabilir fakat tek başına bir küçük bitkiyi büyük saksıya diktiğimizde o bitkinin büyümesini beklemek uzun zaman alabilir. Çünkü bitkiler önce köklerini dolduruyorlar saksının içinde, köklerle doluyor. Ondan sonra bitki gelişmeye başlıyor.
Bir tane madiba yaprağı bebiş olmuş orada. Bu türümüz mesela şu anda elime alınca hemen kolay çıkmadı. Hemen gelmedi elime. Bu demek oluyor ki kökler toprağa sarmış durumda ve anca büyümeye başlayacak. Şöyle çıkartayım. Hiçbir sıkıntı yok, hiçbir sorun yok. Kökler tamamen şu anda toprağa sarmış durumda ve yeni yeni başlayacak. Subrigata bu. Kış mevsiminde bu da uyuyan güzellerden bir tanesi. Biraz toprağı mıncıklayacağım. Büyümesini teşvik etmek amacıyla biraz toprağı havalandırarak bitkimi aynı saksında, aynı konumda konumlandıracağım. Çok büyük bir gövde yapıyor çünkü. Onu o şekilde bıraktım. Bu da farklı bir tür, kıpkırmızı oluyor. Bu da hemen geldi elime. Fakat bir sorun görünmüyor köklerde. Bu da çok yavaş büyüyen. Bu saksılarım benim aslında çok kullanışlı. Pencere önlerine konumlandırıyorum bu saksılarımı. Kare saksılar 12 santim boyutunda. Büyüyen bitkiler için, büyük gövde yapan bitkiler için çok güzel, çok kullanışlı. Fakat küçük bitkiler için maalesef uygun değil. Bazen aranjman yapabiliyorum o saksılarda geçici olarak. Uzun süre kalacaksa bu saksıları tercih etmemek lazım. Videonun sonuna doğru nasıl bir saksı kullanacağımı görmüş olacaksınız. Bunun da mesela saksısı çok küçük. Sulamakta zorlanıyordum. Bitkim bu da çok yavaş büyüyen türlerden, yabancı Koreli türlerden bir yerden almıştım. Bayağı da hatırı sayılır bir fiyatı vardı. İsmi de biraz zor olduğu için onu not da almamışım zaten. Belki yani Pulidonis'in bir türü diyelim. Pulidonis'e çok benziyor ama Pulidonis değil. Onun bir farklı yabancı ithal türü bu. Onun da köklerini temizleyeceğim. Uzun zaman oldu neredeyse, yaklaşık 3 yıl olmuş. Ve diğer bir türle devam ediyoruz. Cupid Frost. Bu da çok güzel bir tür. Bunun sadece yedeklemek amacıyla şu anda yeniliyorum. Çeliklerini alacağım, alt yapraklarını alacağım. Kuruyan alt yaprakları vardı, onları temizledim. Ve gövdede minik bebekler var. O bebeklerin daha rahat büyümesi için bu çelikleri aldım. Harika renklenen türlerden bir tanesi. Üretime devam ediyoruz. Ürettikçe mutlu oluyoruz. Ürettikçe huzur buluyoruz. O sebepten üretime devam ediyoruz. Her ne kadar yerimiz yok desek de, zamanımız yok desek de bu hobiyi çok seviyoruz. Vazgeçilmezimizdir. Ürettikçe mutlu olduğumuz için ve üretmiş olduğumuz bitkiler güzelleştikçe, emeklerimizin karşılığını aldıkça daha mutlu oluyoruz. Hayatın tüm aşamalarında üretmek çok önemli.
Çıt çıt kopuyor zaten yapraklar. Bunların hepsini toprak üstüne atacağız ve yeni bebişler oluşmasını bekleyeceğiz. Bu şekilde devam ediyorum çalışmama. Bakın ne kadar güzel. Burada minik bebekler vardı. Onları önce elime alıp toprağa havalandıracağım. Toprağı havalandırdıktan sonra bu yapraklar zaten köklü. Aynı türün yaprakları. Hemen toprak üstüne bırakacağım. Orada büyüsünler diğer bebeklerle birlikte inşallah. Yer tasarrufu açısından böyle minik minik. Zaten düşen yaprakları biz herhangi saksının altına atma alışkanlığımız var. Her yerden çıkabiliyorlar. Bu da Lovely'miz. Bu da saksısı küçük geldiği için saksısını değiştirmeyi düşündüm. Yaklaşık 2-2,5 yıldan beri bu saksıda. Her sene değişim yapıyorum saksısını. Fakat bu sefer biraz daha büyük saksıyı almaya karar verdim. Alt yapraklarını tamamen kurutmuş. Köklerde herhangi bir sorun yok. Sadece hafif kök budaması yaparak yeni toprağına, yeni saksısına geçişini yapacağım. Üstten sulaması daha kolay oluyor çünkü toprak yüzeyinden. Bu bitkimiz çok fazla yani yaprak yüzeyinde su birikmesinden hoşlanmıyor. Yağmur altında falan kaldığında etkilenebilir. O yüzden tek başına yaşamayı seviyor bu bitkimiz. Hem konum açısından hem sulama açısından tek başına büyütmekte fayda var. Aranjman için ise fazla sulandığında çürüme yapabilir ve bitkimizi kaybedebiliriz. Özel tür sukulentlerden. Bu da farklı bir tür. Yine alacalı olan bir tür. Yanında pıtırcıklar var. Şu an için buna ellemiyorum. Daha sonra karar vereceğim ne yapacağıma. Bir tane Richard vardı. Başka bir saksıdan onu kurtardım. Onu da böyle minik bir tane 8'lik saksıya alacağım. Tek başına büyümeye devam etsin. Çok sevdiğim bir tür. Herhalde bir yaprak atmışım. O yapraktan da böyle büyük bir tane orta boyda bebek oluşmuş. Tek başına büyüsün bu şekilde. Çok güzel bir renklenen bir tür çünkü. Şimdi aldığım bütün çeliklerin hepsini böyle uzun bir tane saksı tercih ettim. Bazen kare tek başına saksılar, bazen uzun saksılar tercih edebiliyoruz. Kafamıza göre takılıyoruz. Benim için bu sene hem zaman açısından böyle değerlendirmek istedim. Hem de daha kolay bakımı, hem yer açısından bu şekilde daha rahat büyütebilirim diye düşündüğümden dolayı bunu tercih ettim.
Tabii tek tek saksılarda da daha güzel oluyor ama zamanımız bol olması gerekiyor. Yerimiz müsait olması gerekiyor. Çeliklerin hepsini kuru toprağa aldım. Kesinlikle 15 gün boyunca su vermeyeceğiz. 15 günün sonunda hafif hafif sulamaya başlayacağız. Bu süreçte zaten kökler yavaş yavaş görünmeye başlayacaktır. Eğer sabredemez, dayanamayıp sulama yaparsak bazı gövdeler çürüyebilir ve bitkimizi kaybedebiliriz. O yüzden sabırla en az 10 gün, en fazla 15 gün susuz bırakarak köklenmesini sabırla beklememiz gerekiyor. Yağmur altına da koymayacağız bu süreçte. Aydınlık, sabah güneşi veya akşam güneşi görebilen esintili bir yerde konumlandıracağız. Daha sonra köklendikten sonra bir ay sonra yağmur altında kalabilir. Yağmur suyu çok faydalı biliyorsunuz ki. Bir avuç pıtırcığım vardı köklü. Onu da buraya iliştiriyorum. Ve hafif hafif diğer boşluklara da pıtırcıklar serpiştirerek işlemimizi tamamlamış oluyoruz. Bu pıtırcıklar bu büyük kafa Echeveria türlerin içlerinde arasında minik minik böyle bu çelikler çok güzel olacaklardır diye düşünüyorum. Bunlar da mendozalar. Onları da aralara koyalım. Başka bir saksıdan kesmiştim onları da. Onları da bu şekilde değerlendireceğim bu saksının içinde. Burada büyüsünler. Gelişmeleri hep birlikte izleyeceğiz inşallah. Benimle kaldığınız için, bana eşlik ettiğiniz için ve destek olduğunuz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Zaman ayırıp videolarımı baştan sona kadar izleyip yorum yaptığınız, beğendiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum canlarım. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle, sağlıcakla, sevgiyle hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Her şeyin gönlünüzce olmasını diliyorum.